Sevgili seyirciler, Ermenistan işgalinden kurtarılan Karabağ'a dönüş için kollar sıvandı. İlk köyün temeli atıldı. Akıllı köyler ve şehirler inşa edilecek.
Ermenistan harabeye çevirdi, Azerbaycansa dünyanın en güzel şehir ve köylerini kuracak. Karabağ en ileri teknolojiyle yeniden hayat bulacak. Azerbaycan, Ermenistan işgalinden kurtardığı topraklarda akıllı yaşam alanları inşasına başladı. İlkinin temeli atıldı. Zengilan'ın Ağali köyü teknolojiyle buluşacak. Şehir altyapısındaki bütün hizmetler köye getirilecek. Hatta daha fazlası. Tüm evler, sosyal tesisler ve kamu binaları çevre dostu yeşil enerjiyle donatılacak. Ağali köyünde ilk etapta yenilikçi inşaat malzemeleriyle iki yüz ev inşa edilecek. Her birinde ekolojik ısıtma sistemleri kullanılacak. Sokaklara akıllı aydınlatma sistemi kurulacak. Elektrikli araçlar için şarj istasyonu noktaları yapılacak. Modern okullar, kreşler, poliklinikler ve elektronik yönetim merkezleri inşa edilecek. Turizm altyapısı oluşturulacak. Kurtarılan topraklarda tarım da modern teknolojiyle buluşacak. Güneş, su, rüzgar enerjisinden yararlanılacak. Sulama ve ilaçlama insansız hava araçlarıyla yapılacak. Ağali köyündeki projelerde Türkiye, İsrail, İtalya ve Çin şirketleri de yer alıyor. Köyün inşası yaklaşık bir yıl içinde tamamlanacak ve sonra Karabağ'a büyük dönüş başlayacak. yirmi sekiz yıldır evinden ayrı düşen, göçmen hayatı yaşayan Azerbaycanlılar için hasret de zor günlerde geride kalacak. Atayurtlarına dönecekler. Kendileri için inşa edilen dünyanın en güzel köylerinden birinde yaşayacaklar.